Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan ve on bir ili etkileyen depremlerin yaşandığı bölgede arama ve kurtarma faaliyetlerinde bulunan Avusturya Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı ekibe Savunma Bakanı Claudia Tanner ve Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun'un katılımıyla düzenlenen törende Üstün Başarı Madalyası takdim edildi. Başkent Viyana'nın yaklaşık yirmi kilometre dışındaki Korneuburg kasabasında düzenlenen törende Hatay'da dokuz kişi enkazdan kurtaran ve elli iki yaralıya sağlık hizmeti veren ekibin üç üyesi yaklaşık bir hafta süren arama kurtarma faaliyetleri süresince yaşadıkları dikkat çekici hususlara değindi. Ordu bandosunu seslendirdiği çeşitli marşların ardından konuşan Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ceyhun, depremlerden hemen sonra Avusturyalı yetkililer ve Başbakan Nehammer başta olmak üzere bütün muhatapların her türlü yardıma hazır olduklarını ilettiklerini kaydetti. Avusturya ordusunun alanında tecrübeli ekibinin deprem bölgesindeki destek ve yardımlarının önemine değinen Ceyhun, Avusturyalı uzman ekibin Türkiye'de yalnız yaptıkları çalışmalarla değil, bir gecede her şeyini kaybetmiş, onlarca mağdurla yaptıkları görüşmelerle de oradaki insanların umutlarının yeşermesine, olumlu yönde düşünmelerine yardımcı olduğunu dile getirdi. Ceyhun, Avusturya Arama Kurtarma ekibinin ortaya koyduğu çabadan ötürü şahsım, Cumhurbaşkanım ve burada yaşayan Türkiye kökenli vatandaşlarımız adına sizlere çok teşekkür ediyoruz diyerek konuşmasını sonlandırdı.